Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Kar Zarar Problemleri Test 1 sayfa 198 ve 199 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Bir tüccar 120 liraya aldığı ürünü 132 liraya satmıştır. Buna göre tüccar bu üründen kaç lira kar elde etmiştir şeklinde bir soru sorulmuş. Önce kar miktarımızı bulalım. 132'den 120'yi çıkaralım. 12 lira kar etmişiz. Biz bu ürünü ne kadar aldık? 120 liraya aldık. Eğer 120'de 12 lira kar etmişse direkt yüzde kaçtır şeklinde bir soru soralım. Bakalım bu kaçta biri direkt 10'a bölünmüş. O zaman buradaki ifadede 100'ü ne yapacağım? Direkt 10'a bölerek işlem yapacağım. 100 bölü 10'dan %10'dur dersiniz. Eğer kıyaslama şeklinde yapmayacaksanız ne yaparız? İçler dışlar çarpımı yaparız. 120 tane x eşittir 12 çarpı ne gelir? 100 gelir. Şuradan bir tanesini atalım. 120 eşittir 12x ise x'imiz yine 10 çıkar. Tercih sizin. Her ikisini de anlatıyorum. Hangisi kolayınıza gelirse onunla yaparsınız. İkinci örneğe geldim. Bir satıcı 4 liraya aldığı bir ürünü %x karla 5 liraya satıyor. 5 liradan 4 liraya ne kadarlık bir kar var? 1 liralık bir kar var. O zaman 4T 1 kar ediyorsa yüzde kaç kar eder diyorum. İçler dışlar yaptım. 4x 100 ise x'im ne geldi? 25, yani %25'lik bir karımız var. X'i 25 olarak yazabilirim. Ve yine aynı mantıkla ikinci öncülde 5 liraya aldığı bir ürünü %Y karla 6 liraya satmış. 6'dan 5'i çıkarttım. 1 lira karımız var. O zaman 5 liralık üründe bir kar varsa yüzde kaç vardır diyorum. Ona da Y diyelim. Ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yaptım. 5Y 100 ise 100'ü 5'e böldüğümüzde Y değerim ne geldi? 20. Yani bana sorduğu nedir? 25'in 20'ye oranıdır. 5 ile sadeleştiririm 5, 5 ile sadeleştiririm 4. Oranım ne olur? 5 bölü 4 olarak karşımıza çıkar diyorum ikinci sorumuzda. Üçüncü örneğimize geldim. Üçüncü sorumuza geldim. X liraya alınan bir ürün %30 karla x artı 27 liraya satılıyor. Buna göre x kaçtır? Önce x'imi yazdım. Sonra bunun %30 kar dediği için topladım. %30'unu aldım. Ve ürünüm ne kadara satılmış? X artı 27 liraya satılmış. Şuradan sıfırları attım. X artı 3x bölü 10 eşittir. X artı ne geldi? 27. Her tarafın paydasını 10'da eşitleyelim. Şurayı 10'la, şurayı da 10'la genişletiyorum. 10 ile x'i çarptım. 10x. 3x'i aynen yazdım. Tabii hepsinin paydasının bölü 10 var. Sağda da olduğu için paydaları atıyorum. X ile 10'u çarptım. 10x. X ile 27'yi çarptım. Ne geldi? 270. Şu 10x'leri attım. 3x 270 ise 270'i 3'e böldüm. X'im ne geldi? 90 geldi. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. Üçüncü sorumuzda.
Geldim dördüncü sorumuza. Ne diyor? Bir mağaza kampanya kapsamında bir ürünü maliyet fiyatının %25 eksiğine satıyor. O zaman ben maliyeti işlemim kolay olsun diye 100x alayım. %25 eksiği 25x'lik bir azalmaya denk gelir. 100x'ten 25x'i çıkarttım. 75x'e satıyormuş bu satış fiyatı. Kampanya bittikten sonra bu ürünü indirimli fiyat üzerinden, yani 75x üzerinden %20 karla satıyor. 75x'imizin ne yapalım? %20'sini bulalım. Hemen sadeleştirdim. 2 ile 10'u sadeleştirdim. 5'te 1'ine denk geldi. 75'i 5'e böldüm. 15x'lik tekrardan bir fiyat artışı yaptı. 75x'in üzerine 15x ekledim. Ne geldi? 90x. Hala maliyetimin altında. 100x'e göre ne kadar altında? 10x altında. Dolayısıyla %10'luk ne var? Bir zarar var diyorum. Cevabım nerededir? B şıkkındadır. Zaten son durumdaki alış satıştaki kar zarar durumu soruluyor. %10 zarar eder diyorum. Bir yoğurtçu kilosunu 4 TL'ye mal ettiği 2 kilo yoğurdun. O zaman 1 kilosu 2 TL'dir. 1 kilosunu %25 karla 2 liranın ne yapalım? Çünkü 4 liraya mal etmiş. 1 kilosu 2 lira. Şu da 2 lira. Bunun üzerinden işlem yapacağım. %25 karla 2'nin ne yapıyorum? %25'ini buluyorum. Artı. Diğer bir kilosunda %20 zararla 2 artı 2'nin neyini? Tabi artı değil, bu zarar olduğu için eksi diyeceğim. 2'nin %20'si zararla sattım. Buna göre bu yoğurtçu 2 kilo yoğurdun satışından kaç kuruş kar etmiştir? Bak soruda TL olarak vermiş. Cevabı kuruş olarak istiyor. Şimdi hemen ifademe geliyorum. Şunları bir sadeleştirelim. 50 bölü 100'den 1 bölü 2. Hatta önce 2 ile 2'yi toplayın. 4 artı birincisinden 1'e 2 geldi. 1 bölü 2. Şunları toplamıştım zaten. Şunu da attık. 2 kere 20 40 bölü 100'den 4 bölü 10. Şunu da sadeleştirdiğimizde 2 bölü ne geldi? Eksi 2 bölü 5. Hemen toparlıyorum. Şurayı 5 ile şurayı 2 ile payda eşitliyorum. Bunu da eşittir diyorum. 4 artı dedim. 5 kere 1 5 eksi 2 kere 2 4 bölü 5. Yani 4 artı 1 bölü 5'lik ne var? Bir karımız var. Şurada elde ettiğimiz 1 bölü 5 nedir? Kardır. Peki 1'i 5'e bölersen ne olur? 0,2 TL olur. Bunu benden ne istiyor? Kuruş cinsinden istiyor. 1 TL'nin ben kaç kuruş olduğunu biliyorum. 100 kuruş olduğunu biliyorum. O zaman 0,2'yi ne yaparım? 100 ile çarparsam direkt 20 kuruşluk bir kar marjı vardır. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır 5. sorumuzda. Geldim 6. sorumuza. Hemen bakalım beraber. Bir mobilyacı bir kanepenin fiyatını %20 kar ile 2160 liraya satıyor. Ha, şu karlı. O zaman kanepem x lira olsun. Bunun %20'si x çarpı 20 bölü 100 eşittir 2160 liraymış. Esas fiyatı bir bulalım.
Sonra kanepenin <clears throat> affedersiniz. Sonra kanepenin teşhir ürünü ise 1180 liraya satılmaktadır. Yani maliyetinin daha altında. Hemen şunu bir niteleyelim. Şurası 1'e 5 geldi. X artı x bölü 5 eşittir 2160. Şunu çarpıp topluyorum. 5x 1x daha. 6x bölü 5 2160. Direkt 216 bölü 6 36'dır. Şurası 360 geldi. 360 ile 5'i çarptım. Ürünün 1800 lira. Tamam, ürünü tespit ettik. Şimdi ürünü 1080 liraya satıyorum. O zaman 1800'den ben 1080'i çıkarırsam ne kadarlık bir zararım var? 720 liralık bir zararım var. Bu üründen ne kadarlık zarar elde edilmektedir diyor. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. Boğazıma bir şey takıldı. 1800 lirada 720 liralık zarar ediyorsa yüzde ne kadar zarar eder şeklinde sorumuzu hemen ne yapalım? Soralım. Şimdi bakıyorum, şunları attım. 180 ile 72 36'nın katı. Şurayı 36'ya böldüm 5. Şurayı 36'ya böldüm. Ne geldi? 2. Tamam, şöyle yazalım. 5'te 2 ise yüzde kaçtır diyorum. İç dış yapıyorum. 5x 2 ile 100'ü çarptım 200. 5x 200 ise 200'ü 5'e böldüm. Zararım nedir? %40'lık bir zarar vardır. Cevabım nerededir? C şıkkındadır. 6. sorumuzda. 7. sorumuza geldim. Hiç kullanılmamış bir telefon satıldıktan sonra hemen %20 değer kaybetmektedir. Eğer telefonum 100x ise direkt ikinci el dediğimiz kullanılmadan olsa da alındıktan sonra hemen ürünler ikinci ele düşer. 20x'lik bir ne var? Pay var. Değer kaybetme payı 80x'e satılıyor. Buna göre yeni aldığı telefonun ikinci el piyasa değeri 1920 lira olan, yani 80x'imiz ne olacak? 1920 lira olan bir telefon kaç liraya satılmış, kaç liraya alınmıştır? Yani ilk fiyatını soruyor. Tabi bu nedir? İkinci el fiyatı. Sıfıra attım. 192'yi ne yaptım? 8'e böldüm. Şurada bölelim hemen. 19'da 8 2, 16, 32'de 8, 4 defa. Direkt ne geldi? 24. Yani x'imiz ne geldi? 24 geldi. Oysa benim ürünüm başlangıçta 100x'ti. 100x'i buluyorum. 100 ile 24'ü çarptığımızda 24 ile 100'ü çarparsak değer 2400 TL olarak D şıkkında ne yapar? Karşımıza çıkar diyorum 7. sorumuzda. 8. sorumuza geldim. Bir öğrenci elindeki parasıyla aynı kalemden 4 tane veya 5 tane silgi alıyor. Yani 4 kalem değer olarak 5 tane silgi eşitmiş. Hemen bunları 4 ile 5'in ortak katı 20. O zaman kaleme 5K dersem silgi ne olur? 4K olur. Şuraya yazalım. Kalem 5K iken silgi ne kadarmış? Ürün olarak 4K.
Buna göre bir silginin fiyatına yüzde kaç zam yapılırsa bir silgi ile kalemin fiyatı eşit olur. Şimdi bakıyorum kalem silgiden ne kadar fazla? 5K'dan 4K'yı çıkarttım. O zaman K'lık bir zam yapılması gerekiyor. Hemen o zaman burada şöyle bir yorum yapabiliriz. Silgi 4K. 4K'da eğer K'lık bir zam yapılırsa yüzde kaçlık bir zam yapılır diyorum. Hemen iç dış yapıyorum. 4 tane Kx direkt 100 tane K eşit. K'lara attım. 4x 100 ise 100'ü 4'e böldüm. X'im ne geldi? 25 geldi. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır 8. sorumuzda. Geldim 9. sorumuza. Hemen bakalım. Ne diyor yukarıdaki grafikte Ekim ayında hisse senedi alan birinin, nerede Ekim ayı? Şurada okuyorum hemen. Kaç paraya almış? 50 liraya almış. Tamam. Hisse senedi alan birinin aylara göre hisse senedinin değişimi görülmektedir. Tamam, görürsün. Buna göre hisse senedi alan kişi senetlerini Ocak, Mart ve Temmuz ayında bozdurmak isteseydi Ekim ayına göre kar zarar durumu ne olurdu diyor. Şimdi 50 lira üzerinden azalmışsa zarar etti diyeceğiz. Grafikte artmışsa kar etti diyeceğiz. Hemen okuya okuya gidelim. Şimdi Ocak, Mart ve Temmuz'u. Ocak'ta nereye düşmüş? Eyvah, 20 liraya düşmüş. O zaman 50 liradan 20 liraya düşüyorsa 50 eksi 20'den 30 liralık ne var? Bir zarar var. Hemen o zaman kıyasımızı yapalım. 50'de 30 sa yüzde ne kadardır zararımız? Bakın bu bunun iki katı, bunun da iki katı olacak. O zaman %60 bir zarar var. Şöyle %60'lık ne diyelim Ocak'ta şöyle ok çıkaralım. %60 ne var? Zarar var diyelim. %60 zararın olduğu bir tek kim var? D ve E şıkları var. İkincisine geliyorum. Bu sefer hisse senedi prim yapmış. Nereye çıkmış? 50 liradan 65 liraya çıkmış. Bakın Mart ayında karlılık durumu var. Devam ediyorum. Eğer 50'den 65'e çıkartmışsa şuradan 65'ten 50'yi çıkarttım. 15 liralık bir karımız var. 50'de 15 ise bu sefer yüzde ne kadar kar elde eder diyorum. 2 katı bakıyorum. Bu da bunun 2 katı olacak. %30 karlı olması gerekiyor. İkincisi %30 kardır diyorum. <clears throat> Baktığımızda %30 kar D şıkkında. Cevabımız D şıkkı çıktı ama E şıkkını da irdeleyelim. Bu sefer nereye düşmüş? Onu da farklı bir kalemle yapayım. Morla yapayım. Nereye düşmüş? 40'a düşmüş. O zaman 50 ile 40 arasında 50'den 40'ı çıkarttım. Ne var? 10'luk bir zarar var. O zaman 50'de 10'sa diyorum. Yüzde zararım kaçtır diyorum. Bakıyorum bu bunun iki katı. Bu da bunun iki katı. X ne olacak? %20'lik bir zarar olacak. Yine cevabımız nerededir? Bakın hepsini sağlayan D şıkkıdır 9. sorumuzda.
10. sorumuza geldim. Bir köprü geçiş fiyatına %10 zam yapılarak geçiş fiyatı 19.8 lira olmuş. O zaman x lira bir geçiş ücretim olsun. Buna %10'luk bir zam yapayım. X çarpı 10 bölü 100. Değerim ne olsun? 19.8 lira olsun. Şunları sadeleştireyim. X artı x bölü 10 değer olarak 19.8. Hemen çarpıp toplayayım. 11x bölü 10 değer olarak 19 nokta ne geldi? 8. İçler dışlar yaptım. 11x 10 ile 19.8'i çarptım. Ne geldi? 198. Hemen 198'i şurada 11'e bölelim. 18 çıkıyor galiba ama bir bölelim gene. 198 bölü 11, 19'da 11 bir kere ne geldi? 88'de 11, 8 defa 88 0. Tamam, 18 geldi. X'imiz neymiş? Başlangıç fiyatımız 18 liraymış. Zam geldiği zaman 19.8 olmuş. Köprünün zamdan önceki geçiş ücretini soruyor. 18 TL'dir. Cevabımız E şıkkındadır. 11. sorumuza geldim. Hemen bakalım ne diyor. Bir çiftçinin tarlasına ektiği buğday için yaptığı masraflar bu şuraya kadarmış. Bu mahsulden 5 ton buğday alan bir çiftçi buğdayın kilosunu 1,5 liradan satmıştır. Buna göre çiftçinin karı nedir? Şimdi bakalım ilk önce masraflara. 1 liradan 1 ton, 1 ton buğday 1000 kilogramdır. 1 çarpı 1000'den 1000 lira masrafımız var burada. İkincisine geliyorum. 1 liradan 2 ton gübre. Yine kilosu 1 lira ise 2 ton 2000 kilodur. 2000 ile 1'i çarptım. Buradan da yine 2000 lira masrafımız oldu. Litresi 4 liradan 750 litre 4 ile 750'yi çarptım. 3000 masraf da buradan. Tamam. Şimdi masrafları topluyorum. 1000 artı 2000 artı 3000'den tertemiz 6000 lira masrafımız var. Şu masraf. Şimdi çiftçiye geliyorum. 5 ton buğdayı direkt ne kadardan satmış? 1,5 liradan. Şimdi 1 ton 1000 kiloydu. 5 ton 5000 kilo. Bunu 1,5 ile çarparsanız 1 ile çarparsan 5000 yapar. Yarısı da 2500, toplarsan 7500 TL'lik bir fiyat geçer eline. Tamam, 6000 masraf yaptım. 7500 lira bir para geçti elime. Küçük de olsa bir kar var. 7500'den ne yapıyorum? 6000'i çıkartıyorum. Değer olarak 1500 neyimiz var? Karımız var. O zaman şöyle bir kıyasın içine girebiliriz. Çiftçinin karı yüzde kaçtır diyor. 6000 liralık masraf yapmışsın. Ne kadar? 1500 lira kar elde etmişsen yüzde ne kadardır? Şunu şunu sadeleştirdim. 4'e birlik bir oran var. İç dış yaptım. 4x değer olarak 100 ise her tarafı 4'e böldüm. X ne geldi? 25. Yani %25'lik ne vardır? Bir kar vardır yorumunu yapabiliriz 11. sorumuzda.
12. ve son sorumuza gelelim ve kar zarar problemlerin birini bitirelim. Bir mağazada ürünlere %10 zam yapılıyor. Arkadaş ben hep işlemleri yaparken ürünlere 100x diyorum ki bak yüzdelik işlem yaptığımız için işlemimiz kolay olsun. Ne olmuş buna? %10 bir zam yapılmış. %10 zam demek 100x üzerinden artı 10x'lik bir artış demek. Ne oldu? 110x'lik bir ürün oldu. 110 ürün satış fiyatım diyelim. Bir zam yapılıyor. Şuna zamlı fiyat demiş. Z diyelim o zaman ikinci ürüne. Hemen zamlı fiyatım ne oldu? 110 tane x eşit oldu. Bu zamlı fiyat üzerinden tekrar %10 bir zam yapılıyor. O zaman şurada da 110x'in ne yapalım? Bir %10'unu bulalım. 10 bölü 100 dedim. Şuradan 0 attım. Buradan 0 attım. 11x'in 1'e bölümünden 11x daha ne yaptı? Bir zam geldi. O zaman bu da satış fiyatı olsun artık en son. 110x'in üzerine 11x eklediğimizde ne oluştu? 121x'lik bir fiyat oluştu. Buna göre bir ürünün uygulanan zamlardan sonra yüzde kaç artmıştır? İlk fiyatımı ben ne olarak almıştım? Kolay olsun diye 100x olarak almıştım. 121x'ten 100x'i çıkarırsam 21x'lik bir ne var? Artışımız var. 100x'te ne kadar? 21x'lik bir artış olduysa o zaman artış miktarım %21'dir. Cevabım nerededir? D şıkkındadır diyebilirsiniz. Evet, bir sonraki kar zarar problemleri test 2'nin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.